Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Koç burcu ve Terazi burcu. Bu iki burçtan aynı anda bahsedeceğiz ve birbirleriyle nasıl bir ilişki içerisinde olduklarını göreceğiz. Bu iki burç birbirine zodyakta yüz seksen derece açı yapar ve birbirlerini bir şekilde tamamlayıcı olarak görev yapar. Aslında bütün burçlar bu şekilde dizilim içerisindeler ve e, ve evrende aslında her şey etki tepki yasalarına göre çalışır. O yüzden bir burcun özelliklerinin e, tam karşı burçta farklı şekilde tamamlandığını görürüz. Burada Koç burcunun da aslında e, terazi tarafından bir şekilde mükemmelleştirilme, tamamlanma durumu söz konusu. E, burçlara bu şekilde bakarsak aslında e, nasıl işlediği konusunda, işlerin nasıl yürüdüğü konusunda daha iyi bir fikir sahibi olabiliriz. Ee, şimdi ilk olarak baktığımızda doğum haritamızda Koç burcu ilk burçtur. Aslında astrolojide Koç burcu neden ilk burçtur? Çünkü mevsimler, yani bahar mevsimi Koç burcuyla başlar. yirmi bir Mart ekinoksuyla beraber aslında ilk burç olarak Koç burcu yer alır. Gündüz ve gece eşitliğinde, yani gündüzler uzamaya başlamasıyla Koç burcu başlar. Ne demek? Tabiatta bir enerjinin e, açığa çıkma durumudur aslında. Koç öncü e, ve dışa dönük enerjisi olan öncü ve ateş grubundan bir burçtur. E, şimdi burada bu noktada geceler kısalıp gündüzler uzamaya başladıktan sonra yenge, Yengeç burcunda bu döngü değişir. E, Gündüz ve gecenin astrolojide yeri o kadar önemlidir ki aslında ay ve güneş etrafında başlamıştır her şeyde diyebiliriz. Bunlar tabii genel bilgiler. Astroloji hakkında hiçbir fikri olmayanların şöyle bir düşüncesi olmalı. E, astrolojideki e, aslında en önemli iki gezegen temelinde Güneş ve Ay olduğundan dolayı Güneş ve Ay'ın e, etkileri, güçlerinin e, artıp azalması, mevsimsel etkiler de burçların e, astrolojinin oluşumunda çok etkili. Astrolojinin temellerini oluşturur. E, baharı başlatması da beraber Koç burcu aslında e, bir şeylerin tohumunun ekildiği bir zamandır aslında bahar başlangıcı. Doğa canlanmaya başlamadan önce e, tam olarak Boğa burcunda doğadaki formlar oluşmadan önce Koç burcuyla aslında bu ilk aktivasyon enerjisi, harekete geçme durumu gerçekleşir. E, bu yüzden e, Koç burcunun aslında bir şeyleri başlatan yapıda olduğunu söyleriz. İlk olarak bu aklımıza gelmelidir. E, bu yüzden Koç burcu öncü ve liderdir, cesurdur. E, Şimdi hemen kendi yöntemleriyle bir, bir şeyleri çözmeye çalışan, başkalarını da yönlendirebilen, güven çok yüksek bir güven duygusuna sahip e, bir burçtur. E, Koç burcu sembolizminde de göründüğü üzere kafa bölgemizi simgeler. Aslında Koç burcunu şu şekilde düşündüğümüzde e, kaşlar ve burun, yani kafa. Koç burcu e, insanları etrafınızda bakarsanız, Koç özelliklerini çok güçlü yansıtan insanlara baktığınızda nedir? Bu insanlar aslında bir şeylere cesur, cesaretle dalabilen, korkusuz kafa diki gidebilen insanlar olabiliyorlar. Koç burcunun sembolizminde de gösterildiği gibi kafayla e, sembolize edildiği şekilde. E, Koç burcu bir yandan da savaşlarla, e, mücadeleyle, şiddetle aslında e, şey yapılabilir, bağdaştırılabilir. Baharın başlaması da aslında bir şekilde bir mücadeledir. Doğa kendi içerisinde bir savaş vermektedir. E, tohumun çatlaması ve tohumun bir şeye dönüşmesi aslında kendi içerisinde bir mücadeledir. E, bir dönüşümdür. E, Koç burcunun en büyük özelliği dediğimiz gibi bir şeyleri başlatan yapısı. Yani öncüdür. Mesela e, aslında e, buluşlar e, ve yaratıcılık bir şekilde buluşlar, icatlar Kova burcuyla e, bağdaştırılsa bile aslında bir şeylerin öncüsü, lideri, ilk yapan kişi, mesela ampulü bulan kişi bir şekilde Koç burcuyla bağdaştırmalıyız. E, bir şeyleri, devrimleri başlatan kişiler, e, siyasi akımları başlatan kişiler, bunlar ilk önden giden, ön saftan giden diyebileceğimiz kişiler. Koç burcuyla e, bunlar yakından ilgili. Koç burcunun te- temsil ettiği e, meslekler mesela bir şekilde içinde mücadele, mücadele olan, savaş olan ordu, polis, asker, üniformalı meslekler, ateş olduğundan dolayı ateşle uğraşılan meslekler, mekanik içinde ağır makinaların olduğu meslekler, e, böyle bir şekilde yine mücadelenin içinde mücadelenin olduğu kanla ilgili olan kim cerrah, e, kesme biçme işlerinin olduğu e, işler, diş hekimi gibi mesela e, bir şekilde hastanın işte aletlerle kesiliyor, işte dikiş atılıyor. Bunlar mesela Mars e, Koç burcuyla ilişkilendirebilir. Berber, sünnetçi, e, marangoz, heykeltıraş, e, bu tarz meslekler tabii te- tek başına e, Güneş burcunun koç olması böyle bir meslek yapacağınız anlamına gelmez. Bu detaylı olarak incelendikten sonra meslek analizi yapılabiliyor. E, Bunda Koç'un işte bu özelliklerini özetledikten sonra e, şimdi bir de şöyle bir şey var, şunu da atlamayalım. Koç burcunun bir özelliği de e, bir şekilde dediğimiz gibi kendine e, yoğunlaşan bir yapısı var. Kendi etrafında dönen bir ben, zaten Koç burcunun anahtar kelimesi bendir. O yüzden ben. Hep ben yani, ama burada şu işte ben diyebildiği zaman insan aslında e, bir şekilde bir şeye öncülük yapabiliyor. Ve e, bir şekilde Koç burcunda aynı zamanda diğer insanlara bakış da, dünyaya baktığım e, bakış açısı da biraz da kendisi gibi görerek, diğer insanları da kendisi gibi görerek hareket ediyor ve bu da ona şöyle bir yetenek veriyor. Diğer insanlarda hani onlara önderlik etmek, onları bir şeylere kendi isteklerini yapmaya e, yöneltmek. E, liderin vasfı biraz da bu. Yani lider birazdan anlatacağımız gibi terazi burcundaki gibi e, sadece diğer insanlara yoğunlaşarak bir lider çıkması beklenemez. E, çığır açması beklenemez. Yenilikler e, biraz da korkusuzca giden insanlar tarafından yapılır. Ee, tabii diğer yandan da Koç burcunun kendine yoğunlaşan yapısı nedeniyle biraz da e, dik kafalılık, işte dediğimiz gibi bir şeyleri sürekli kendine göre yorumlamak, kendi penceresinden bakmaktan dolayı e, biraz da diğer e, insanların e, doğalarına karşı bir direnç var tabii ki. E, şimdi Terazi burcuna da biraz geçelim. Koç'un tam karşısındaki Terazi burcuna baktığımızda da işte yani bu yüzden polariteleri, polariteleri kullanarak burçları anlatma yolunu seçtim. E, Terazi burcuna baktığımızda da tam tersi, yani bir ben gidiyor ve biz başlıyor. Terazi burcu sonuçta bu bizim doğum haritamızı düşünelim. Bunu ikiye böldüğümüzde Terazi burcu yedinci evin başlangıcı, yani artık toplumsal seviye bize geçmiş e, durumda oluyoruz. altıncı evdeki Başak'taki mükemmelleşme ve e, Aslan'dan sonra bu burçlarda yine bir şekilde bir e, sıra var, hikayemiz var. altıncı evdeki Başak'taki hasat, yani bir ürünün alınmasından sonra artık bunun toplumsal e, düzeye geçmesi demek. Artık üst yarım küreye geçiyoruz haritamızda ve burada ne oluyor? Artık ilişkiler kendimizden çıkıp ilişkilere e, geçiyoruz. Artık partnerimize yoğunlaşıyoruz ve burada Terazi burcu başlıyor aslında. E, ve e, yani tam olarak tam tersi Koç baharın başlangıcı ve Terazi burcu da sonbaharı başlatır. Ee, dediğimiz gibi tam tersine bir bireysellikten çıkış ve sosyalleşme başlar. Ee, Düşüncelerin ilhamın nasıl gerçeğe dönüşeceğiyle e, ilgili ve Koç'un tam karşıtıdır. Yani Koç'taki e, bu Terazi burcu bir hava, Terazi burcunun elementi havadır e, ve öncüdür. Astrolojide bu terimleri e, kullanıyoruz. E, nedir? Yani düşüncelerin hareket, e, eyleme geçirilmesiyle ilgili bir inisiyatif alınmasıyla ilgili bir yapısı var. Ko- e, Terazi burcunun e, dediğimiz gibi düşünceler, Koç burcu bir şeyin harekete geçirilmesi, hareket yani bir şeylerin gerçekleşmesiyle ilgili ise karşı tarafında yer alan Terazi burcu da bu gerçekleşen e, düşüncelerin gerçekleşmesi ve bu gerçekleşen e, harekete geçilen durumun mükemmelleştirilmesiyle alakalı. Burada bir düşünce sorgulama var. E, bu e, Koç burcundaki bireysel atılımlar toplumsal düzeyde ne kadar etkili olabilir ve toplumsal uyumu ne kadar sağlıyor? Yani Koç burcu harekete geçiyor, evet atılım yapıyor, ancak bunlar toplumsal e, düzeyde ne kadar uyumlu ve karşı tarafın ihtiyaçlarına ne kadar uyumlu? Bunları sorgulayan, aslında tam karşında mükemmelleştiren Terazi burcu var. Ee, burada yine de Venüs tarafından yönetildiği için Terazi burcu e, bir şekilde e, materyal düzeyde de kalıyor ve aslında biraz e, çok da böyle ruhani bir yapısı yok, e, duygusal bir yapıda değil. E, su grupları gibi hani karşıdakini düşünen, empati kuran ama aslında burada biraz daha materyal, daha gerçekçi kaygıları var. E, terazi burçları e, terazi biliyoruz yani bu adaletle ilgili olduğunu ilk e, bakışta anlayabiliyoruz ve e, orta noktaların bulunması, yani terazi orta noktaların bulunması. E, Zodyak'ta da doğum haritamızda da tam ortada. Yani nedir? Tam ortada yer alıyor, uzlaştırıyor, diplomasi uzmanı e, ve incelikle hareket etmeyi biliyor. E, durumu idare edebilen bir yapısı var ve barış, barış istiyor. Uzlaşma istiyor. E, Koçun tersine karşıdakine yoğunlaşıyor. E, kendine, kendi etrafında dönmüyor dünya ve tam tersi onun partnerleri, ortakları etrafında dönüyor. Ortaklık arıyor. Bir şeyleri ortaklık yoluyla yapmak istiyor. Çünkü toplumsal düzeyde e, Bir şeylerin tek başına olmayacağını biliyor. Ee, dediğimiz gibi altıncı evdeki Başak'tan sonra ürünlerin aslında e, dedik ya adaletle ilgilidir diye. Aslında bu altıncı evde toplanan hasatın topluma adaletli dağıtımıyla da ilgilidir Terazi burcu. Yani aslında bu maddi kaynakları Venüs, yani bildiğimiz gibi Boğa burcundan farklı olarak burada e, düşünsel anlamda devreye giriyor. E, ancak yine de e, materyal kaynakların Venüs'te e, simgelendiği şekilde e, adil bir şekilde dağıtımıyla ilgileniyor. Bu yüzden uzlaşma arıyor e, Terazi burcu. Terazi burcu kendi, şöyle bir durumu var. Çoğu zaman ilişkileri idealleştirir. Yani hava burcu olduğundan dolayı, elementi hava olduğundan dolayı hava elementi olanlar bir şekilde kafalarında kurar bazı şeyleri. Çünkü kafalarında kurdukları fikirlerle e, onları uygulamaya geçirerek bu karşı tarafındaki koç mesela yine tamamlıyor dedik. Aslında iki taraflı çalışıyor. Karşı tarafındaki koç e, da onun fikirlerini uygulama şeyine sahip, tamamlayıcı bir etki yapıyor. E, mesela kanunlar, kanunların uygulanması gerekiyor toplumda. Tek başına kanun yaparak olmuyor. Ve bunları mesela atıyorum bir kanunu çiğnediğiniz zaman siz e ne oluyor? Polisi, askeri işte devreye giriyor. E, kanunlar uygulanıyor. Yani Koç burcu. E, bir şekilde bu polariteleri anlatmamızın sebebi bu. Tek başına burçları anlatmak yetmez. E, sonuçta şöyle düşünün. Siz Koç burcu e, yoğunsa doğum haritanızda ya da Terazi burcu yoğunsa diğer burcun özellikle de bir şekilde sizde olacaktır. Siz hem Koç burcunu hem Terazi burcunu anlamanızda fayda var gerçekten. Bu yüzden bunu anlatıyoruz. Ee, şimdi e, burada Terazi burcu partnerini idealleştirir dedik. E, idealleştirdikten sonra çoğu zaman da yine de e, bu ideallerinin gerçekle yüzleşmesini yaşıyor. Yani kafasında kurduğu partner farklı çıkabiliyor. E, bu yüzden de sürekli bir gerçekle yüzleşme yaşıyor. İşte bu yüzden dedik materyal düzlemde e, yer alan bir yapısı var. E, ilişkileri çoğu zaman e, uyum adına kendinden fedakarlık verme yoluna sapabiliyor. E, ilişki yürüsün de ne olursa olsun, aman uyum bozulmasın, aman işte keyfim bozulmasın, e, küsmeyelim. Bu tarz kaygılarla uzun süre takılı kalma, ilişkilere de boğulma e, durumları meydana gele- gelebiliyor haritalarında çok yoğun terazi olanlarda. E, Kafadaki olan koçun aksinedir tam olarak dediğimiz gibi bir şekilde hayatlarını başkaları için yaşıyor olabilirler aslında terazi burçları ve bunu da biliyorlar aslında. Ee, ama yine de o döngüden kopamıyorlar çünkü onların yapısında var bu. Ee, aslında terazilerin ulaşmaya çalıştıkları bu üstün derece e, bir şekilde onlar aslında dünyanın en objektif insanları, en adaletli insanları olabilirler. Çünkü onların yapısında bu var. Hayata bu şekilde bakıyorlar ve uzlaştırmaya çalışıyorlar. E, çöp çatanlık yapabilirler, uzlaştırıcı olabilirler, e, hukukla uğraşabilirler, avukat, e, kanun insanları, halkla ilişkiler konusunda e, uzmanlaşabilirler. E, aynı zamanda terazilerin koçun tersine terazilerin bir kaygısı da toplumun onlar hakkında ne düşündükleri, yani imajları. Bir terazi bir işi yaparken sadece e, bunun sonuçlarını da düşünüyor. Bunun diğer insanlar tarafından nasıl algılanacağı, toplumda nasıl bir hava yaratacak. Aman işte derler ya, aman komşular kızar, şey komşular ne der, işte aman da rezil oluruz bilmem ne falan. Bu tarz kaygılar koçta ne kadar var? Aslında çok da yok. Terazide var bu tarz şeyler. Yani çünkü terazi imaj konusunda çok kaygılanıyor. Kaygılanır ve aynı zamanda bu da şunu demek oluyor. Aslında mesela basın yayın, işte pazarlama gibi konularda demek ki teraziler bu konularda aslında uzmanlaşabilir. Bir şekilde hani derler ya kendini satmak. Bu tarz şeyler. Mesela e, e, dediğim gibi uzlaştırmacı, kanun adamları, kanun insanları, e, eğer bazı etrafta görebiliriz bu tarz teraziler de vardır. Şimdi bu denge e, onların e, şöyle bir dengeleri de var. İşte ben sana bu kadar yaptım, sen bana böyle yaptın. Bu tarz şeyleri çok hesaplayan, adalete çok takık oldukları için bu tarz şeyleri de biraz hesaplıyorlar ve bu yüzden de bazen terazide işte dediğimiz gibi e, karşı tarafta e, karşı polaritede koç olduğundan dolayı, koç da hareket olduğundan dolayı bu terazilerin tepkileri bazen orantısız olabiliyor. Yani kendilerine yapılan bir hareketi tamamen yanlış anlayıp da orantısız güç kullanma. Bu tarz e, yanları da olabiliyor. Ya da tam tersi, eğer bu insan şimdi burcun işte bu insandaki aslında bilinç seviyesine göre bu burcun ne kadar üstün özelliklerini kullandığıyla alakalı. Şimdi eğer bu insan terazinin e, bu üst titreşimlerinde doğru mesajları alıyorsa şimdi burada da çok adaletli, çok e, düzgün bir insan ortaya çıkar. E, Terazi burcuyla şimdi şöyle bir şey yapalım. Terazi son olarak e, videoyu çok uzun tutmayacağım. Terazi burcunun son olarak Koç burcu. Bunlar birbirlerine e, ne nasıl bir ilişki içerisindeler? Terazinin yaşadığı sorunlar genelde alma verme de, dengesiyle ilgilidir. Ee, şöyle bir şey yapması gerekir terazinin. Karşıdaki insana karşılıksız böyle ay ben hep yapıyorum ona yapıyorum yapıyorum şeklinde değil de karşı taraftaki insanın gerçekten ne istediğini anlaması gerekir. Mesela evliliğinde işte eşine e, sürekli yapıyor yapıyor. Aa, ben ona her şeyi yapıyorum beni anlamıyor. İşte bir türlü mutlu olamıyoruz falan diye düşünürken acaba şöyle bir soru soruyor mu? Bu insan, karşıdaki insanın ihtiyaçları, gerçek ihtiyaçları nelerdir? İşte terazi burçlarının e, bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Hak hukuk saplantıları mesela e, yaptıklarının, tüm yaptıklarının hesabını tutmak. İşte ben ona onu verdim, o kadar işte atıyorum para desek mesela şu kadar para verdim, o bana vermedi, işte borç verdim, öyle yapmadı. Her şey böyle hesap kitap işlerine çevirmeleri, adaleti oralarda aramaları da tabii biraz onlara e, zarar verebiliyor. Dediğim gibi Koç burcu, karşıt burcu, Koç burcu kendine odaklıyken terazi toplum odaklı. İlişkiler, sözleşmeler, mesela evlilik de aslında bir şekilde terazi burcuyla bağdaştırılır astrolojide. Neden? Çünkü evlilik bir sözleşmedir, uzun vadelidir. Terazi burcu bu konularda ustadır. Koç burcu daha böyle aceleci, bir şeyleri hemen olsun isteyen, başlatan bir yapısı var. Ancak terazi bunları e, toplumsal sözleşmelerle, e, ortaklarıyla yaptığı sözleşmelerle garanti altına alır. E, ondan sonra Koç hareketi dediğimiz, demin dediğimiz gibi Koç hareketi başlatırken terazi, bunun tam karşısındaki terazi bu hareketin toplumdaki etkilerini yumuşatıyor ve süzüyor, ölçüyor ve bu şekilde bunları, bu hareketleri uyumlu hale getirmeye çalışıyor. Ee, terazi burçları aynı zamanda güzel sanatlarla e, alakalı. E, ve terazi burçları genelde güzellik konularında, estetik, işte makyaj, şudur budur bunlarla da ilgili olabilir. Bunlar da yeteneklidirler. Ancak yine dediğimiz gibi karşıdaki bir kol gücü, bir e, şey olmadan, fiziksel güç olmadan bunu tamamlayıcı ve ilham. Koçun verdiği ilham, koç ateş elementinden olduğundan ilham olması gerekir. Bir şeyin başlaması için bir e, içeriden gelen bir alev olması gerekir. Bu alevle beraber aslında birbirini tamamladıkları söylenebilir. E, Terazi e, dediğim gibi imaja önem veren bir burçtur. E, toplum için ne toplum ne düşünüyor diye kaygıları vardır. E, Koç burcu da genelde aslında toplum ne düşünüyor diye çok fazla umursayan bir yapısı yok. Ee, şimdi böyle bir videolarda böyle bir seri yapacağım. Ee, burçları e, polariteler şeklinde, birbirine karşıt burçlar şeklinde anlattığımda daha tabii ki açıklayıcı olacak ve kafanızda daha kolay canlanacak bazı şeyler. Sonuçta e, evrenin işleyişinde her şey etki tepki yasalarına göre olur. Yani ne kadar bir taraftan ne kadar e, yoğun bir enerji gelirse karşı taraftan aslında ona o kadar da yoğun bir tepki olur. Yani burada da açıkladığımız gibi bir şeyleri ne kadar kendi kafamıza göre yaparsak mesela karşı tarafımızda e, diğer insanlardan o şekilde bir tepki görüyoruz. Bunu biz de öğreniyoruz. Bunların farkında olmamız bizim için çok önemli. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.